Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de yaşayıp Tunceli nüfusuna kayıtlı olan kişilerin sayısını kayıtlı oldukları ilçelere göre sırasıyla göreceğiz. sekiz Pülümür yirmi bir bin sekiz yüz otuz dokuz, yedi Hozat yirmi iki bin üç yüz seksen altı, altı Nazımiye yirmi iki bin dokuz yüz kırk yedi, beş Çemişgezek otuz bir bin yüz doksan yedi, dört Ovacık otuz iki bin yedi yüz yetmiş iki, üç Pertek otuz yedi bin üç yüz bir, iki Merkez kırk bir bin beş yüz otuz, bir Mazgirt kırk dokuz bin iki yüz seksen altı. Türkiye'deki Tuncelilerin toplam sayısı iki yüz elli dokuz bin iki yüz elli sekiz. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.